Videoya hoş geldin. Bana destek olmak için abone olup videoyu beğenmeyi unutma. Katıl üyeleri de destek olmuş oluyor aynı zamanda. Onlara da teşekkür ediyorum. Şimdi videoya geçebiliriz. Hoş geldin. Seni bugün de evde görmek şaşırttı beni canım, evet. Ben <laughs> öyle çikolata yiyordum. Hı hı. Hı hı. Yani ne bileyim. Bugün sevgililer günü değil mi? Hı hı. Sen niye evdesin? Nasıl sevgilin yok? Vardı ya senin sevgilin. Ayrıldınız. Bilmiyordum. Hmm. Madem ayrıldınız. Evet. Evde olman normal yani. Hı hı. Benim gibi sadece bilmiyordum. Yani bana böyle şeyleri anlatmadığın için. Evet. Olsun. Önemli değil. Yani tam üvey abine bunları anlatmak zorunda değilsin zaten ama ben biraz daha yakın olmak isterdim sadece, hani birbirimizle paylaşabilelim böyle şeyleri. Hı hı. Ben de öyle düşünüyorum güzelim. <laughs> Evet, bence de. Evet, madem sevgililer gününü yalnız geçireceksin sen de. Aynı benim gibi. Evet. Ne yapalım, birlikte geçirelim biz de. Hani <laughs> birlikte geçirelim derken şu an işte yan yanayız. Gayet birlikte bence. Evet. Tamam bebeğim. Sen nasıl istersen. Hı hı. Evet, aynen öyle. Hiç öyle telefona bakıyordum. Hani bir şey yapmıyorum.
Gel istersen biraz daha yanıma otur. Şöyle yaklaş. Hmm, güzel. <laughs> Isıracağım bak şimdi seni. Böyle tatlı olma. <laughs> Tamam kızım, tamam, bir şey demedik. Hı hı. Evet. Tamam aşkım. Şey yani öyle ağzımdan çıktı, pardon. Refleks olmuş, sen böyle bir şey deyince sanki sevgilim diyormuş gibi hissettim. Hı hı. Evet. Olsun. Bence de sorun değil. Sana böyle seslenebilirim. Değil mi? Rahatsız olmazsın. <laughs> Ne güzel. Aferin sana. Tamam bebeğim. Evet. Evde de kimse yok. İkimiz varız. Herkes dışarıda. Sevgililer gününü böyle insan abisiyle geçirmiyor bebeğim. Hı hı. Ama ben hiç şikayetçi değilim şu an. Hayır. Sakın öyle anlama. Ben senin gibi güzel bir kızla beraber olmaktan mutluyum şu an. Hı hı. <laughs> Tamam bebeğim. Evet. Bence kucağıma doğru gelebilirsin, evet. Gel gel. Hiç rahatsız olmazsın. Hatta bence daha çok rahat edersin. Gel. Tamam bebeğim. Gel. Hmm, güzel.
Hı hı. <laughs> Evet, bence de öyle. Aşkım, bir işim var, ona bakıyorum. Tamam, sen sen o üstündekini çıkart. Öyle daha rahat edeceksen geliyorum ben de. Hı hı. <laughs> Tamam bebeğim. Geliyorum ben.